İl Belediye Başkanımız Tahsin Bey.
Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi tarafından eğitim buluşması düzenlendi. Düzenlenen eğitim buluşmasına Cumhuriyet Halk Partisi Milli Eğitiminden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, Cumhuriyet Halk Partisi PM üyesi Profesör Doktor Armağan Özdoğan, Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural, Bakacakkadı Belediye Başkanı Oktay Albuz, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi İl ve İlçe Teşkilatlarının Eğitim Sekreterleri, Cumhuriyet Halk Partisi İl Yönetim Kurulu üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın ve Gençler Kolları Başkanı ve yöneticileri, eğitim sendikaları ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri katıldı. Program saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşımızın okunmasıyla başladı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural programda bir konuşma yaparak eğitimle devrimin Cumhuriyet Halk Partisi ile geleceğini söyledi.
Bugün karşınızda hem bir il başkanı hem de bir öğretmen çocuğu olarak bulunuyorum. Dolayısıyla eğitim camiasına, bu camianın sorun ve sıkıntılarına senelerce bunları taşımış, bilen bir insan olarak bu sorunları çözmek adına gayret göstermek için burada olduğumuzu ifade ediyorum. Halen 2024 senesinde bu çağda bu kafayla eğitim camiasının sorunlarının çözülemeyeceğini çok net bir şekilde biliyoruz. Bu dönemde hala çocuklarımız derslik sıkıntısı, kırtasiye malzemesi sıkıntısı, yemek sıkıntısı çekiyor. Çok önemli bir örnek vermek istiyorum. Hocalarımızdan duyduğum ve çok üzüldüğüm, içimizi acıtan bir örnektir bu. Çocuklarımızın karınlarının aç olduğu için, karınları guruldadığı için derslerine motive olmadıklarını, olamadıklarını ve bu dersleri anlayamadıklarını söylüyorlar. 2024 Türkiye'sinde bunun kabul edilemeyeceğini söylüyorum. Tabii ki burada sorunları sizler dile getireceksiniz. Ben uzatmak istemiyorum. Ve şunu söylemek istiyorum. Gümbür gümbür Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı geliyor. Biz bunu tüm dünyaya, ülkemize ve Zonguldak'a haykırıyoruz. Kendimize güveniyoruz.
Adım adım geliyoruz. Bu eğitimde devrimin ayak sesleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne geliyor. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul da yaptığı açıklamada Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında tüm müfredatı yenileyeceklerini belirtti.
22 yılı aşkın bir süredir devam eden AKP iktidarında ülkemizin bütün sistemleri maalesef çürütüldü. Ekonomiden, sağlıktan, adaletten, güvenlikten, dış politikadan hangi konuya bakarsak bakalım maalesef tamamen içi boşaltılmış durumda bütün bu kurumlarımızın. Ama bunların içerisinde en önemli gördüğüm benim eğitim, milli eğitim. Çünkü ülkemizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkemizi, devletimizi gençlere emanet etti. Başka hiç kimseye değil, gençlere emanet etti ve bütün ümidim gençlerdedir dedi. Ama mevcut iktidar dedi ki kardeşim ben milli eğitim istemiyorum. Ben dindar, kindar nesiller yetiştirmek istiyorum. Ben çocuklarımız bilimi önder alsınlar istemiyorum. Ben çocuklarımı tarikatların pençesinde büyüsünler istiyorum. Düşünemesinler, sorgulayamasınlar, sadece biat etsinler ve kanaatkar olsunlar, itaatkar olsunlar istiyorum dedi ve iktidara geldiği ilk dönemden itibaren ama son dönemde özellikle bu tek adam rejimi dediğimiz totaliter, demokrasiden uzak, ben yaptım, oldu, ben istiyorum, böyle olacak rejimi gerçekleştikten sonra maalesef milli eğitim sistemimize olan saldırılar inanılmaz şekilde artmış durumda. Hepimiz bu işin paydaşları olarak neler yaşadığımızı görüyoruz. Maalesef korkunç müfredat değişimleri bu işin paydaşlarına, milli eğitime yıllarını vermiş, ömürlerini vermiş, akıllarını vermiş, bu yönde emek vermiş paydaşları hiç sayarak sadece ve sadece eğitimi çürütmek adına yapılan pek çok değişikliklere hep beraber şahit olduk. Ve maalesef bunların sonucunda atanamayan öğretmenler, eğitim alamayan çocuklar, taşımalı eğitimlerin sorunları, çocukların okula aç gelmeleri, hepsini yaşıyoruz. Ülkemizde artık sadece parası olanlar iyi eğitim alabiliyor, parası olmayanlara maalesef iyi eğitim kapıları sonuna kadar kapalı olmuş bir duruma gelmiş durumdayız. Bu da bizi kahrediyor. Bakın, Atatürk'ün en önem verdiğim sözlerinden birisi. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir.
Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem de konuşmasında belediye olarak eğitimi sonuna kadar destek vereceklerini belirtti.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sorumlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımızın yani Sayın Suat Özçağdaş'ın öncülüğünde ve milletvekillerimizin katkılarıyla düzenlenen eğitim buluşmaları programında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle bu önemli organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Zonguldak tarih boyunca eğitimde hep öncü olmuştur. Maden ocaklarından üniversite sıralarına kadar her alanda bilgiye, bilime ve eğitime büyük önem veren bir şehriz. Ancak bu mirası daha da ileri taşımak, eğitimdeki kaliteyi artırmak ve çocuklarımıza daha iyi bir gelecek sunmak için hep birlikte çalışmamız gerekiyor. Eğitim bir toplumun geleceğini şekillendiren en önemli unsurlardan biridir. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi çağın gereklerine uygun bir eğitimle donatmak zorundayız. Bu nedenle eğitim politikalarının yerelde, bölgede ve ülke genelinde daha katılımcı bir anlayışla daha demokratik ve daha ilerici bir yapıya kavuşturulması için bugün burada gerçekleştireceğimiz forum büyük bir önem.
Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Profesör Doktor Armağan Özdoğan eğitimde çözülmesi gereken çok fazla sorun olduğunu dikkat çekti.
Sizlerden değerli görüşlerinizden faydalanmak için buradayız. Bugün bize ev sahipliği yapan değerli başkanlarımıza, değerli milletvekilimize çok teşekkür ediyorum. Hepimiz biliyoruz eğitimin çok fazla sorunu var ve bu sorunlar son dönemde yoğunlaşan, derinleşen ekonomik yoksullukla birlikte derinleşiyor. Böyle olunca biz eğitimin asıl sorunlarına bakmak yerine, nitelik ve kaliteye bakmak yerine, eğitimin içeriğindeki sorunlara bakmak yerine öğrenci açlığına bakıyoruz, yoksulluğuna bakıyoruz, öğrencilerin barınamamasına bakıyoruz. Şu kadar yatak kapasitesi var diyoruz yurtların. O yatak kapasitesinin tek başına yeterli olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani bu temel sorunları çözmeden bir ileri aşamadaki sorunlara maalesef eğilemiyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yeni bir siyaset anlayışı, yeni bir yapılanma ve yeni bir söylemle yola çıkmış bulunuyoruz. O nedenle ben Gölge Bakanlık uygulamasını Genel Başkanımızın vizyonuyla ortaya koyduğu Gölge Bakanlık uygulamasının çok önemli, çok değerli ve çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Bu kapsamda yaptığımız çalışmaların bir kısmını takip ediyorsunuz eminim. Bugün zannediyorum 12. İlimizdeyiz. Ankara'daki başlattığımız eğitim maratonu, 24 saatlik eğitim maratonunun ardından. Buradaki amacımız, bu il ziyaretlerindeki amacımız karşılıklı görüş alışverişinde bulunmak, sizlerin deneyimlerinden, bilgilerinden faydalanmak ve birlikte yeni dönemi oluşturmak. Eğitimi katılımcı bir şekilde planlamak, eğitimle ilgili politikalarımızı hep birlikte karar vermek. Onun için sizler daha çok konuşacaksınız, bizler dinleyeceğiz ve notlarımızı alacağız. Bu duygularla hepinizi tekrar sevgi ve saygılarla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Milli Eğitiminden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Suat Özçağdaş, eğitimde ortak akla ihtiyaçların olduğunu belirtti. Avrupa'da uygulanan başarılı sistemlerin Türkiye'de de uygulanmasına gerektiğine dikkat çekti.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 4-5 Kasım'da bir kurultay gerçekleştirdik ve kurultayın hemen sonrasında bir gölge bakanlık sistemine geçtik. Bu sistemin doğası gereği bu Avrupa'da, Anglo-Sakson ülkelerde çok başarılı uygulanan, çok uzun on yıllardır uygulanan muhalefet partilerinin iktidara hazırlanması, iktidarı yakından takip etmesi ve iktidara geldiğinde de süratle çalışmaya başlaması için önemli bir model, çok başarılı uygulanıyor. Bazılarınız hatırlayacaktır, Türkiye'de Sosyal Demokrat Halkçı Parti çok kısa bir süre uygulamıştı. Ancak iktidar olmasıyla beraber Gölge Bakanlık uygulaması çok kısa bir süre sonra da iktidar olunca Gölge Bakanlık uygulaması devam etmedi. Şimdi tabii Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye'nin en büyük bakanlığı. Doğal olarak bakanlar, bakan yardımcıları var, genel müdürler var, 17 genel müdür var, 7 bağlı müdürlük var vesaire. Dolayısıyla çok büyük bir yapı, uzmanlar, akademisyenler. Bizim de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu kadar büyük bir yapıyı okul öncesinden yüksek öğretime, hayat boyu öğrenmeden meslek eğitime kadar çok farklı alanlarda çalışan böylesi bir yapıyı benzer bir şekilde takip edebilmemiz lazım. Aksi takdirde açıklamalarımız kamuoyuna yararlı olmaz, doyurucu olmaz. Bu nedenle öncelikle kurumsal çalışmaları öne aldık. Profesör Doktor Armağan Erdoğan kendi profesörlüğünü de doçentliğini de yüksek öğretim alanında almış bir hocamız. Dolayısıyla başta yüksek öğretim, hayat boyu öğrenme ve benzeri konular olmak üzere kendisiyle birlikte bakan yardımcısı olarak çalışıyoruz. Isparta Milletvekilimiz Yalım Alıcı, Muğla Milletvekilimiz Gizem Özcan ve uzman arkadaşlarımızla merkezde böyle bir yapılanmamız var. Bu genel müdürlüklere karşılık gelebilecek 20 farklı alanda Çalışma gruplarımız var. Bu çalışma gruplarının içerisinde akademisyenler var. 120'nin üzerinde akademisyen var. Bugün burada olan sendikaların Ankara'daki temsilcileri, danışma kurulu üyeleri var. Dolayısıyla geniş bir uzmanlar heyetinden yararlanıyoruz. Sayısı her geçen gün artıyor. Yaklaşık 1000'e yaklaşacağını düşünüyorum. Karşımızdaki görev yapan kamu görevlilerine doğru bilgilendirme yapmak, doğru eleştiri yapmak, doğru çözüm önerisi geliştirmek için ortak akla ihtiyacımız var. Çok daha fazla kişiye ihtiyacımız var. Bunun yanı sıra 412 belediyemiz var. Bu belediyeleri hem eşgüdüm içerisinde çalıştırmamız gerekiyor hem de eğitim alanında kaliteli, nitelikli hizmetler üretmek.